Kayıt alayım mı? Bilet alıyor muyuz?
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alabiliyorsunuz abi, ne demek? İleriye alın abi, bunun arkasına abicim.
Bilet alıyor muyuz?
He?
Girirken bilet almamıza gerek var mı?
Yok abi.
Ha yok.
Yok.
Çıkarken veriyoruz ücreti.
Evet abi.
Ne kadar ücreti?
Süresiz 20 lira abi.
He?
Süresiz 20 lira.
Süresiz 20 lira.
Aynen.
Bir kimlik alayım. Polis memuru. İkinizden de bir kimlik alayım.